Sultan Alparslan 1071 yılında Malazgirt'i kimlerden almıştır?
Bizanslardan.
Hangi şeyden, komutandan?
Aa, baş harfini söyler misin abi? Söyleyeceğim. Dilimin ucunda.
Yapamıyorum.
Söyle. Baş R. R.
Başka harfte misin?
R. Yok, ikinci harf olmaz da. Başka bir soru var mı? Cevaplar sen sor abi.
Peki 1176 yılında hangi savaş olmuştur?
Miryokefalon.
Peki önemi nedir?
Miryokefalon Savaşı sayesinde Anadolu kesin bir şekilde Türk yurdu olmuştur. Hatta evet.
Peki Osmanlı'daki en sevdiğin padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet herkesin de olması gereken.
Neden peki Fatih Sultan Mehmet?
Sadece savaş değil, hem bilim o alanlarda siyasi olarak da bir gelişme var. Ha, fetihler misal Sultan Selim dönemi kadar olmasa da bayağı dediğim gibi ilim, siyasi bunlara önem verilmiş ve bunlar da hani kendini göstermiş diğer alanlarda.
Peki ilk ve son peygamber kimdir?
İlk Hazreti Adem, son Hazreti Muhammed.
Peki peygamberimiz Hazreti Muhammed kaç yılında doğup kaç yılında vefat etti?
571'de doğdu, 632'de öldü.
Evet, peki savaşları söyler misin?
Fatih Sultan, şeyin Muhammed'in mi?
Peygamberimiz.
Bedir, Uhud, Hendek, sonra Huneyn Savaşı var. Taif kuşatması var. Hayber Fethi gerçi onda Hazreti Muhammed yok. Bizans'a karşı olan bir sefer vardı. Ona da Hazreti Muhammed katılmamıştı. Genel olarak bunlar.
Çok teşekkür ederim. Bize günümüzde var olan 5 tane Türk devleti sayar mısın?
Ver gelsin. Günümüzde var olan Türk devletleri mi? Özbekistan, Azerbaycan, Şuşa neredeydi? Şuşa'ya çalıştım çünkü. Özbek Türkmen tarafında. Şuşa Azerbaycan'da aynen değil mi? Kırgızları zaten Türk'ten sayıyor muyuz bilmiyorum. Sayıyor muyuz? Kırgızlar çünkü çok farklı. Biraz daha Asya tarafında kalıyor. Bir tane daha.
Peki sizler bu saydığınız ülkelerden hangisine seyahat etmek isterdiniz?
Esaretten kastın?
Seyahat.
Seyahat mi? Ettim zaten Şuşa'ya. Özbek.
Nasıldı peki? Anlatır mısınız?
Dikta sistemi var. Çalıştım, şantiyede çalıştığım için biliyorum. Yani biz oraya işçi olarak gittiğimiz için biraz sıkıntılıydı yani. Nasıl diyeyim sana? Mesela şantiye giriş çıkışlarında asker koruması gözetimi altında girip çıkıyorduk mesela. Üzerlerimizde sigara vesaire yasaklıydı. Para sistemi biraz çok kötü. Nasıl anlatayım onu da? Mesela dolar bazlı alıyorduk parayı. Orada bankalar doları biraz daha Düşük bütçeden alıyor, yüksek miktara satıyor. Kara borsa diye bir sistem var. Kara borsada zaten gidip bozdurduğunda ya dolandırılıyorsun ya da çok büyük bir ihtimalle çok daha fazla zarar ediyorsun yani. Para sistemi orada öyle. Tabii biraz da hangi birimde para aldığına bağlı. Mesela kendi paralarına göre alırsan hiçbir sıkıntı yok. Ama dolar bazlı aldığın için haliyle dolandırılma olasılığın yüksek. Ülkeyi bilmiyorsun diye.
Peki sizler Kayseri'ye İstanbul'dan mı geldiniz?
Vallahi tam olarak İstanbul'dan geldim.
Peki nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri <laughs> şimdi bak ilk defa Kayseri'den götürdüm kendisini İstanbul'a. Kıyas kesinlikle alakası yok yani. Belediyecilik olarak da yok. Halkın kendini geliştirmesi açısından da yok. Bunun da sebebi haliyle kırsal bölgede olmasından kaynaklanıyor bana göre. Ya nasıl anlatayım? Yani kötülemeyeyim neyse. O kadarına girmeyeyim. <laughs> Kayseri'nin mi?
Evet, Kayseri mutfağından ne önerirsiniz takipçilerimize?
Kayseri mutfağından mesela ne yedik ki Kayseri mutfağından mantıdan başka? Yani Kayseri denince insanın aklına mantı geliyor. Pastırmayı zaten çok Hataylı biriyim ben bir de. Yani sen gel bana yemek kültürünü Kayseri, yani alakasız bir şey ya. Kayseri'de bana göre yemek kültürü sıfır.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki sizler?
Otçul daha çok burada madımak tarzında vesaire işte ne bileyim ben de biraz etçil bir insanım. Haliyle yöreden kaynaklı. Damak uyumu diye bir şey kısmen benim damağıma uygun değil Kayseri yemekleri. Onun da haliyle sebebi belli malum. Yani benim coğrafyamda haliyle etçil yemekler tüketiliyor ki Hatay mutfağı. Bu bölgede de haliyle hamur içi ya da ne bileyim daha çok otçul yemekler yeniliyor. Madımak tarzı ya da ne bileyim fasulye vesaire gibi, Ayşe Kadın gibi.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Daha çok ona kaçıyor yani.
Sağ olun.
Osmanlı'dan mı soruyorsun yoksa?
Osmanlı'dan da soruyoruz, coğrafyadan da soruyoruz.
Sor bakayım.
Bize günümüzde var olan 5 tane Türk devleti sayar mısın?
Biz 5 tane Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye. Güney Kore'de Türkmen miydi acaba ya? Yok ya, o değildi. Neydi ondan sonra? Dur. Ha, Özbekistan he, Özbekistan. Tataristan. Tataristan'da Türk'üdüler. Ondan sonra Medine daha var da.
Peki bize 5 tane Güney Amerika ülkesi sayar mısın?
Onları ne bileyim kardeşim lan. Güney Amerika. <laughs> Ha, onları bilmem. Onları bilmiyor ki. Onlara hiç gitmedik ki bile. Biz kendi ülkemizin şiisini, coğrafyasını zor çözüyor kardeşim.
Peki Sultan Alparslan Malazgirt'i kaç yılında kimlerden almıştır?
1071 yılında
Kimlerden almıştır?
Bizanslılardan değil ya. Bizanslılar mıydı ya onlar? Yok ya. Bizanslılar da Bizanslılardan aldı.
Hangi komutandan aldı? Hangi komutanlarından aldı?
Hangi komutanlardan onu hiç aklıma getirmedim. Onu unuttum gitti ben ama 1070'ini iyi bilirim Malazgirt Zaferi'ni. Uhud Savaşı'nı.
Peki 1176'da hangi savaş olmuştur?
1176'da mı? Onu acaba Uhud mu oldu acaba? Uhud mu? Yok. Yok. 1070, 1176 onu bilmiyorum ki lan.
1176'da da Miryokefalon Savaşı olmuştu.
Ne?
Miryokefalon Savaşı.
O ne lan? Hadi o <laughs> Kurtuluş Savaşı'nı biliyor. <laughs>
Peki Osmanlı'nın 3. padişahı kimdir?
Üçüncü Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra Üçüncü Murat mıydı? Üçüncü Murat mı?
Peki sizin en sevdiğiniz padişah hangisi?
Fatih Sultan Mehmet.
Neden peki? Sebebi nedir?
Sebebi İstanbul'u fethetmesi. Ondan sonra bizim Kayseri hocanın adı neydi hocam? Onun hocası vardı ya Fatih Sultan Mehmet'in. He, onun hocası var ya, onun için seviyorum.
Günümüzde var olan Türk devleti.
Onları ben bilmiyorum. <laughs>
Peki 1071 yılında Sultan Alparslan Malazgirt kimlerden aldı?
Bizansızlardan aldı. Bizansızlardan aldı. Ha, tarih mi diyorsun? Bizansızlardan aldı. Yavuz Sultan Selim İran Şahı'nı tahtını getirdi. Topkapı'da onun tahtını da gördüm ben İstanbul'da. Altından. Ondan sonra sor.
Peki sizin en sevdiğiniz padişah hangisi?
Benim sevdiğim en padişah ilkin Selçuklulardan başlıyor. Osmanlıların padişahlarının hepsini seviyorum.
Osmanlı padişahlarından en sevdiğiniz padişah.
Yavuz Sultan Selim.
Neden Yavuz Sultan Selim?
Torunumun ismini de Yavuz Sultan Selim koydum. Bunun da, bu da torunum, onu da Ahmet Selim koydum ismini.
Ahmet Selim.
He.
Çok seviyorsunuz Yavuz Sultan Selim.
Hepsini seviyorum ben Osmanlıların.
Peki Yavuz Sultan Selim'i neden daha çok seviyorsunuz?
Onun şeyleri biz Erzurumlara çok uygun onun görüşü. Biz Erzurumluyuz. Dadaşız. Onun için Yavuz Sultan Selim sert bir lider olduğu için onu seviyoruz. Fatih Sultan'ı da daha çok seviyorum.
Peki Türkiye...
Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet. Onu daha çok, hepsini çok seviyorum. Fatih Sultan Mehmet başta, ondan sonra Yavuz Sultan Selim. Şeyde, son padişahın ismi neydi ya?
Bize günümüzde var olan 5 tane Türk devlet sayar mısınız?
Türk devlet.
Günümüzde var olan.
Ben bilmiyorum ki. Ben bilmiyorum ki. Türk devlet. Devlet ne oluyor? <laughs> Nasıl bir şey? Bir iki tane örnek ver.
Azerbaycan mesela.
Ha, Azerbaycan. Ondan sonra Türkiye. Türkiye değil mi onlar? Değil mi?
Peki Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Bilmiyorum o zaman. Bilmiyorum ki abi.
Türkiye'de kaç bölge vardır?
81 il var.
Bölge kaç tane?
Bölge bilmiyorum abi.
Peki bize 5 tane Güney Amerika ülkesi sayar mısın?
Onu hiç bilmiyorum.
Peki Peygamberimiz kaç yılında doğup kaç yılında vefat etmiştir?
Bin... Onu da bilmiyorum abi. Maalesef. Okumadım.
Peki Ramazan bayramının önemi nedir?
Ramazan bayramının önemi abi benim pek bilmiyorum da benim düşünceme göre abi ıcık şey nasıl diyeyim israf olmasın. İnsanlar biraz kendine çeki düzen versin diye.